Bazen sıkıntı oluyor. Bakın bebek yüz örtüleri tamamen oyasıdır. Böyle birinci kalite kumaşa gerçekten çok güzel hazırlıyoruz. Şu şekilde size göstereyim. Tamamı el işçiliği, iğne oyası. Burada farklı bir model kurdelelerle süslenmiş. Bakın bebek bohçaları için, hastane çıkışları için bohçalar hazırlıyoruz. Onlar için sürekli isteniyordu. Bebek yüz örtüsü yapmak biraz daha zor gelmişti ama sürekli istediğiniz için hazırladık. Kızlar için pembesi gördüğünüz gibi ve kumaşı çok güzel. Allah dileyen herkese kısmet etsin. Bebeklerinize kullanasınız. Bakın bu da sadece mavi. Az önce gösterdiğim karışık renklerde hem kıza hem erkeklere gidecek renklerde. Burada biz sadece pembe yaptık. Bir de sadece mavi isteyenler için bu şekilde mavili hazırladık. Bakın tamamı el işçiliği, iğne oyası ve çok güzel kaliteli kumaşa etrafı tamamen iğne oyası olacak şekilde hazırladığımız bebek yüz örtüleri. Bebek yüz örtülerini şöyle koyayım. Size nakışlı örtülerimi, babetlerimi de göstereyim. Bakın şöyle. Şunları da koyayım. Şu şekilde isterseniz karışık renklerden alın. Hem kıza hem erkeğe gitsin. İsterseniz sadece sadece erkek rengini alın. Ee, bohçalar hazırlayabilmek için babetler, mevlüt örtüleri, seccadeler, lif, patik her şey var biliyorsunuz. Burada nakışlı mevlüt örtülerim var. Bakın nakışlarını da kendimiz yapıyoruz. Uçları el işi, iğne oyasıdır. Her renk, her çeşit var. Gerçekten hepsi birbirinden güzel. Şöyle yarım yarım size göstereyim. Daha hızlı görebilirsiniz. Beğendiğiniz ürünün ekran görüntüsünü alıp sipariş verebilirsiniz. Bakın ne kadar güzel nakışlar. Bunları tamamını kendimiz yapıyoruz. Nakışını da, uçlarını da, el işi, iğne oyası. Şunlara bakar mısınız? Gerçekten ışıl ışıl. Birinci kalite. Bunu bordo bir seccadeyle, bordo bir babetle, lif takımıyla öyle güzel takımlar hazırlıyoruz ki isterseniz damat takımları, damat bohçaları, kaynana herkes için bu şekilde kapalı olduğu halde ürünler yine de ışıl ışıl. Tamamı el işçiliği, yurt içi yurt dışı her yere kargom var. beş Bakın bunlar da babetlerimiz. Hepsi çift çift siyah, mavi, mor, beyazı, pembesi. İşçiliğin güzelliğine, özene lütfen dikkat edin. O kadar muntazam, düzgün işler yapıyoruz ki bakın mor mevlüt örtüsüyle veya pembeyi pembeyle, pudrayı, istediğinizi istediğiniz ürünlerle takımlar yapabiliriz. Birçok renk, model, çeşit var. E, lif takımlarım var. Şöyle bakın pembeyle takım yaptığımızda ne kadar muhteşem. Yanına bir de pembe nakışlı kanevçe seccade koyarız. Yanına pembeli bir lif takım koyarız. Tülbent koyarız pembe nakışlılardan. Buyurun size hazır bir bohça. Diyorsunuz ya, sürekli soruyorsunuz bohçalar ne kadar? Bohçaların tek başına fiyatları e, el işi dantel yine onlarda. Kusura bakmayın, sürekli sağ olsun arayanlar oluyor. Bakın bu şekilde nakışlı örtülerimi size bir daha göstereyim. Beğendiğinizi ekran görüntüsü alarak sipariş verebilirsiniz. Ve nakışlı örtüler şu anda iki yüz lira. Canlı yayına özel fiyat tane iki yüz lira. Hemen silebilirsiniz. İstiyorsanız beğendiğiniz ürünlere dediğim gibi başka ürünler ekleyerek büyük bohçalar haline getirebilirim. Seccadeler, mevlüt örtüleri, tülbentler, yazmalar, nevresimler, pikeler, her şey var. Dünyanın her yerine kargom var. beş yüz bir üç yüz elli dokuz yirmi dokuz seksen sekizden WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Buyurun, isterseniz morla takım yapalım, isterseniz pembeyle takım yapalım, isterseniz kremle, beyazla. Yanına diğer ürünleri de eklediğimizde şuna bakın. Çeyizinizin en güzel parçası. Bazen böyle e, bebek yüz örtüleriyle annelere takımlar hazırlıyoruz. Bakın anne de başına öyle örtüyor. Bebeğin yüz örtüsü de aynı. Bakın pudra. Buyurun bunu da pudrayla takım yapalım. Pudralı bir mevlüt örtüsü koyalım. Düz renkler de var biliyorsunuz. Şu bordo da gerçekten çok güzel oldu. Bordo seccadeyi de size göstereyim. Bir tane de öyle takım yaparız. Aynı bu çiçeklerden iğne oyası el işi işliyoruz. Tesbihlere takıyoruz biliyorsunuz. Hepsi birbirinden güzel oluyor. İstediğiniz bebek yüz örtüsünü ya da mevlüt örtüsünü ya da babeti sipariş verebilirsiniz. Gördüğünüz gibi hepsi birbirinden güzel. Benim ürünlerimi bilenler biliyor zaten. Tamamı el işçiliği, iğne oyasıdır. Ürünlerimizin yüzde doksan dokuzu iğne oyası. Özellikle nevresimlerde, pikelerde, e, her yere kar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Hepinizi bekliyorum.